Hepinize sevgiler arkadaşlar. on bir on yedi Nisan haftası yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor, bunlardan bahsedelim. Ee, burada özellikle haftanın hemen başında on bir Nisan tarihinde Merkür Boğa burcuna geçiyor ve otuz Nisan tarihine kadar da bu alanda kalacak. Şimdi Merkür zaten son üç haftalık süreçte Koç burcundaydı. Burası kariyer alanınızda, işle, kariyerle alakalı olan gündemlerde zaten oldukça aktif bir dönemden geçtiniz. Şimdi Merkür'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte konsantrasyon biraz daha parasal konulara dönüyor. Boğa burcu finansı temsil eden burçlardan bir tanesi. Yani hani kişisel kazançlarınızı nasıl arttırabilirsiniz? Alternatif çıkış yollarını nasıl değerlendirebilirsiniz? Mevcut şart ve koşulları korumak için, daha istikrarlı hareket etmeniz için neler yapmanız gerekiyor? Kafa biraz buralara çalışacak arkadaşlar. Bunun yanı sıra tabii ki Merkür'ün geçtiği alan, sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, hani grup çalışmaları, faaliyetleri, işte e, sosyal dernek ve kurumları ifade ediyor. Kariyer kazançlarını ifade ediyor. Merkür bu alanda ilerlediği zaman yeni arkadaş gruplarına dahil olabilirsiniz. Yeni grup çalışmaları yapabilirsiniz. Parasal, finansal anlamda gelirlerinizi arttırabilmek için yeni çıkış yollarını belki e, sosyal çevrenizde veya yeni gireceğiniz ortamlarda keşfedebilme durumunuz söz konusu olabilir. Yeni ortaklık fırsatları getirebilir arkadaşlar Merkür Boğa burcunda. Yani parasal kazançlarınızı ekstra arttırabilmeniz, kendinizi güvence altında hissedebilmenizle alakalı zihninizin daha aktif çalışacağı bir dönem başlıyor diyelim. on iki Nisan tarihi önemli. Jüpiter ve Neptün Balık burcunda kavuşum gerçekleştiriyor. Bu böyle her gün denk geldiğimiz bir etkileşim değil arkadaşlar. on üç yılda bir denk geliyor Jüpiter'le Neptün kavuşumu. Hatta Balık burcundaki Jüpiter-Neptün kavuşumu en son bin sekiz yüz elli yıllarında olmuştu. Yani her gün gündemde olan bir etkileşim değil. Şimdi önemli onun için. Dolayısıyla hani Jüpiter ve Neptün'ün Balık burcunda kavuşması bir kere öncelikle tabii ki manevi ve ilahi anlamda huzuru bulabilme fırsatlarını bize sunuyor. Diğer taraftan tabii ki Neptün'ün kaotik bir tarafı var. Oradaki kaosun büyümesi yolunda da etkiler ortaya koyabilir. Parasal, finansal konularla alakalı ekstra dikkat edilmesi gereken bir dönem. Hani dünya üzerinde enflasyonist durumları arttırabilir. Finansal anlamda biraz zorlanmayı beraberinde getirebilir. E, Suyla birlikte gelebilecek tehlikeleri gösteriyor arkadaşlar. Suyun yıkıcı gücünün artması anlamına gelir. Hani sel baskınları, su baskınları, işte tsunami durumları veya ne bileyim denizlerde meydana gelebilecek savaş unsurlarını belki biraz daha fazla tetikleyebilir. Biraz böyle hani e, gündemde e, özellikle suyun yer aldığı konularda biraz daha böyle dikkatli olmak gerekiyor. Suyla bulaşan salgın hastalıkları tetikleyebilir. Ama siz yengeç burçları adına bu alan yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyerle alakalı olan meseleler, hukuksal davaların olduğu alanları gösteriyor. Buralarda manevi anlamda, içsel anlamda huzur bulabileceğiniz bir takım gündemler veya fırsatlar karşınıza gelebilir. Belki bir yurt dışı seyahati olabilir. Belki yabancı dil eğitimi almak istiyorsunuz veya ne bileyim özellikle eğitim anlamında biraz daha derinleşmek, uzmanlaşmak istediğiniz gündemler, konular var. Jüpiter-Neptün kavuşumu size bunu fırsat olarak sunabilir.
Ee, diğer taraftan fakat buralarda yapacağınız yeni işler, yeni ortaklıklar, belki yurt dışı yabancı bağlantı, belki medyayı içerisinde barındıran konularda bir takım kaotik durumlar ortaya çıkabilir. Mevcut anlaşmalar bozulabilir, hayal kırıklıkları ortaya çıkabilir. Tutamayacağınız sözler vermemeniz gerekiyor. Yarın öbür gün altından kalkamayacağınız sorumlulukları üzerinize koyabilir arkadaşlar. Ve finansal anlamda sizi kayba uğratabilecek etkilere yol açabilir bu durumlar. Dolayısıyla biraz böyle temkinli hareket etmekte fayda var. Ama ilham gerektiren işler, işte sanatsal faaliyetler, işte reklamcılık sektöründe fikir babası olmak veya ne bileyim işte internette, dijitalde, sosyal medyada işte içerik üreticiliği gibi bir planınız var. Mesela bunu o harekete geçirmek için güzeldir. Buralardan hani finansal kazançlar elde edebilmek için doğru yollar olduğunu söyleyebilirim. on beş Nisan tarihine geldiğinde Mars Balık burcuna geçiyor. yirmi beş Mayıs'a kadar kalacak. Mars Balık burcunu sevmez arkadaşlar. Çünkü mücadele gezegeni, savaş gezegeni. Hani Balık burcundaki Mars kendini zayıf hissediyor. O mücadeleyi, hırsı güçlü bir şekilde ortaya koyamıyor. Buradaki mücadele gücü biraz daha böyle içine kapanmak, kendini gereksiz yere feda etmek yolunda ortaya çıkabiliyor. Mars bağışıklık sistemimizi gösterir. Balık burcunda zayıf olduğu pozisyonda olduğu için hepimizin bağışıklığının düşük olacağı zamanlardır. İşte Jüpiter-Neptün kavuşumu var Balık burcunda. Suyla bulaşabilecek salgın hastalıkları ifade edebilir. Mars da düşük olduğu için bunlar çok hızlı yayılabilir gibi düşünebilirsiniz. Diğer taraftan işte siz yengeç burçları adına işte yabancı ortaklı işler, medya ile alakalı olan konularda biraz daha fazla mücadele etme durumlarını ortaya koyacaktır. Hukuksal davalarınız varsa buralarda biraz daha can sıkıcı mücadeleler vermek durumunda kalabilirsiniz. Sonuçlardan memnun kalmayabilirsiniz. Diğer taraftan işte yüksek öğrenim, akademik kariyer diyoruz. Eğitimsel meseleleriniz varsa buralarda sınav takviminin biraz sizi yorması, yıpratması, vücudunuzun zayıf düşmesiyle ilgili etkilere karşı da e, uyanık olmanızda veya hazırlıklı olmanızda bana sorarsanız fayda var. Son olarak bu hafta ile ilgili on altı Nisan tarihinde Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi astrolojik olarak dolunaylar belli dönem ve süreçleri sonunu ifade ediyor. Yani işte Nisan ayının başında bir yeni ay gerçekleşti. Koç burcunda işte iş kariyerle ilgili fırsatlardan bahsettik. İşte bu dolunayla birlikte artık hani buna bağlı olarak, kariyere, işe bağlı olarak finalize etmeniz gereken gündemler varsa bunlarla deneyim kazanacaksınız. Burada özellikle ev, aile yerleşim, taşınma, yer değiştirme konuları gündeme gelebiliyor. Yani yeni iş buldunuz, evi değiştirdiniz veya ne bileyim artık yaşadığınız şartlar sizi çok zorluyor. Başka bir yere taşındınız, başka bir şehre taşındınız. Ona bağlantılı olarak yeni bir iş bulmak durumunda kalabilirsiniz. Bu ikisi birbiriyle bağlantılı olarak devam edecek arkadaşlar.
Burada özellikle Plüton'un stresli etkileşimi var bu dolunaya. Dolayısıyla hani evlilikleriniz, mevcut ilişkilerinizde yıpranmanın biraz fazla olabileceğini gösteriyor. Bu yeni işe bağlantılı olarak alacağınız kararlarda evdeki diğer kişilerin buna karşı koyması veya oradaki stresi yönetmeyle ilgili ekstra mücadele etmeniz gereken durumları ifade ediyor olabilir arkadaşlar. Diğer taraftan Satürn'ün pozitif etkileşiminin olması çok güzel bu dolunaya. Burada özellikle işte o yatırım, birikim veya üçüncü şahıslardan size gelen paralarla alakalı olan şeylerden bahsetmiştim. İşte bu dolunay zamanı buradaki paraların daha görünür olması, belki ev almak, gayrimenkul yatırımı yapmak varsa imkanlarınız, buraları biraz daha fazla zorlamak ve gerçekten kendi evinize geçiyor olmakla ilgili olan göstergeler söz konusu olabilir. Ama günün sonunda bu dolunay zamanında yani hem işiniz, kariyerinizle alakalı olan meselelerin çözülmesi hem de buna bağlı olarak evinizde mevcut düzeninizde ortaya çıkabilecek bir takım değişikliklere karşı hazırlıklı olmanızda fayda var. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili yengeç burçları.